Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün diskleri tanıtıyoruz. Birincisi olarak panda arkadaşlar. Evet, böyle bir panda. İkinci, uzayda gitar çalan bir astronot. Arkadaşlar bunu göstermeden bile anlarsın. Ya K ile başlıyor. Şimdi videoyu durdurun ve ne olduğunu yorumlara yazmayı unutmayınız. Ve ardından abone olmayı, zilleri açmayı ve like atmayı da unutmayınız. O on aboneye çalışacağız. Bir kerelik bir azıcığını göstereceğim yüzümün. Arkadaşlar yüz, ol, yüz olunca hafif hafif yüz, tam yüzümü göstermeye başlayacağım. Gitgide artınca zaten direkt yüzümü göstereceğim her videoda. Arkadaşlar Kung Fu. Ben bunu Kung Fu'ya benzettim, o yüzden dedim Kung Fu. Burada erkek bir dansçımız var. Burada kız bir dansçımız var. Gördüğünüz gibi. Burada magmadan oluşan bir adam ve lav arkasından dışarı çıkarıyor. Burada balonumuz var arkadaşlar. Arkadaşlar elim gidiyor. Tutun elimi. Hayır, hayır. Arkadaşlar balon var, evet, gördüğünüz gibi. Alttaki yazılar Japonya gibi bir şey. Kalp var arkadaşlar. Bu size gelsin arkadaşlar. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Bunları gösterdiydik. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bu da var. Arkadaşlar bu uzaylı arkadaşlar. Dört kollu desenler var da siz göremiyorsunuz. Mavi mavi. Burada da arkadaşlar bu var. Dis disco. Burada taraktan bir, ne dedi bunun adına ya? <clears throat> Ne dedi bunun adına? <clears throat> Bunun adı piyano, ha, hele şükür. Taraktan bir piyano. Arkadaşlar size birazdan pankek geliyor arkadaşlar. Pankek saldırısı. Pasta saldırısı arkadaşlar. Meteor satar düşür dünyaya. Arkadaşlar kamerayı değişiyor arkadaşlar. Arkadaşlar hemen geri çevirelim.
Merhaba. İşte pankek arkadaşlar. Üç tane meteor top pankek var. Şimdi gördüğünüz zaten adam arkadaşlar bu düzgünü mü? Tersini mi? Ben bunu anlamadım. Bunu yorumlara yazarsınız. En çok hangisi? Şu diyenler bir. Şöyle diyenler iki arkadaşlar. Unutmayınız arkadaşlar. Ha, dur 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 dur. Hemen öyle video bitmedi. Ben kısa videolarda demiştim ki shortlarda bunları ayıracağım. Hangisi daha çok çıkarsa o kişi beğenecekti. Sadece short'u de abone olacak arkadaşlar. Erkek çıkarsa erkekler gücü diyelim arkadaşlar. Kız çıkarsa kızlar gücü arkadaşlar. Deniyoruz. Birincisi erkek. İki erkek. Kız ya da diskalifiye. Ninja erkek. Arkadaşlar erkek. Allah kızlar arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Kızlar. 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 Berabere gidecek. Erkek. Kızlar. Erkekler daha fazla arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört. Balon. Diskalifiye. İkisi de diyelim ve arada. Panda. İkisi de panda, erkekleri sever. Kızlar. Arkadaşlar şu anda beraber evet evet. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bunu da sayalım. Yorumlara yazmayı unutmayınız. Hangisini yapalım ona göre. Ha, birkaç tane daha vardı. Üzgünüm arkadaşlar, onlar kutunun içinde kaldığı için. Ama onlar da erkek, erkekti. Yani iki tane. Biri kız, biri erkek. Bu diskalifiye. Yine aynı oluyor. Bunun diskalifiye. Erkekler pankeki bence, bence pastayı daha iyi yapar ya. Erkek pastacı daha çok ya. Bence de. Kazanan erkekler. Yeah bro. Erkek gücü. Yeah. Erkek gücü. O yüzden arkadaşlar bunlar kalsın. Onlar gidiyor. Bay bay. Nereye mi gidiyor?
Yanıcı aletimizi alalım. Ben bir tane videomda bunu bomba olarak kullanacağım. Diyeceğim ki arkadaşlar, Mervin yoksa Merve ol diyeceğim. Şurasını açacağım. Kameraya doğru zıplayacağım. Bu kadar arkadaşlar, bitti. Merve değilsem Merve yok. Mervin yoksa Merve ol. Çok iyi arkadaşlar bence. Bunun arkadaşlar evet. Arkadaşlar bunu böyle tut tutamayacağım arkadaşlar. Birkaç dakikalığına kararacaksınız ama böyle bakın. Böyle kararacaksınız. Ben düzelteceğim çünkü. Üzgünüm arkadaşlar. Birkaç saniye kararacaksınız. Yanında saniyesi var. Saniyeye bakarsınız kaç. Yazmayı da unutmayın. Çok merak ettim. Bay bay. Karanlıkta görüşürüz. Özleyeceğim. Merhaba arkadaşlar, geldik geri. Sıraladık arkadaşlar. Dökme zamanı. Ha, şu ikisi de pandaydı arkadaşlar. Onlar da saydığı için. Bay bay arkadaşlar.